Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelensky, Rusya ile müzakereleri işaret ederek ancak müzakereler yoluyla Rusya'nın hatalarından geri dönebileceğini belirtti. Rusya'nın Ukrayna'daki insani koridorları ve tahliyeleri engellediğini belirten Zelenski, bu bir savaş suçudur dedi.
Добрий вечір всім. Зазвичай в такі дні ми
Putin'e müzakere için çağrıda bulundu. Artık konuşmanın ve görüşmenin zamanı geldi dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelensky yayınladığı video mesajla zararın giderilmesinin tek yolunun görüşmelerden geçtiğinin altını çizdi.
вільні народи вільної країни.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelensky, Rusya'nın ülkesine saldırısının yirmi üçüncü gününde hem Ukrayna hem de dünya kamuoyuna açıklamalarda bulundu. Rusya'ya da yeni bir mesaj göndererek müzakereleri işaret eden Zelenski, Putin'e çağrı yaptı. Müzakereler Rusya'nın hatalarından kaynaklanan hasarı azaltması için tek şans diyen Zelenski, sözlerinin devamında "Şimdi herkesin beni duymasını istiyorum. Özellikle Moskova'nın. Buluşma zamanı, konuşma zamanı. Ukrayna için toprak bütünlüğü ve adaleti yeniden sağlamanın zamanı geldi" ifadelerini kullandı.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та
Zelenski ayrıca Mariupol, Sumi ve Donetsk'teki koridordan dokuz binden fazla sivilin tahliye edildiğini belirtti. Toplamda yüz seksen binden fazla Ukraynalı'nın insani yardım koridorları üzerinden kurtarıldığını kaydeden Zelenski, bir kez daha geçişlere engel olan Rusya'yı suçladı. Zelenski, konuşmasında bilinçli yapılan saldırılarınsa savaş suçu olduğuna dikkat çekti.